İncir'de hasat devam ediyor. Üretici malını toplamak isterken hırsızlar da onlardan önce davranmanın peşinde. İşte bu nedenle bekçilerle önlem alınıyor, drone ile denetim yapılıyor. O denetimlerden birinde incir hırsızları tespit edildi. Bekçiler önlerini kesti ancak şüpheliler onları ezme pahasına gaza basıp kaçtı.
Kamyoneti bekçilerin üstüne sürüp kaçtılar ama drone takibinden kurtulamayıp yakalandılar. Balıkesir Havran'da meyve bahçelerinden peş peşe hırsızlık haberi gelince drone denetim yapıldı. İşte o denetimde incir hırsızları görüntülendi. Üreticilerin çalıştırdığı bekçiler yol güzergahında önlem aldı.
Bu bölgede incir değerli müstesillerimizin büyük bir zarar görmeden malını toplamasını sağlamaya çalışıyoruz.
Bir kamyonetteki 5 şüpheli durduruldu ancak bekçilerin kendilerinin peşlerinde olduğunu anlayınca kaçmak istediler. Direksiyondaki kişi gaza bastı, bekçiyi ezme pahasına kaçtı. O sırada bir motosiklette aracın altında kaldı.
Aracı durdurmaya çalıştık fakat araç durmak istemedi. Bu arada arkadaşımızın motoruna çarptı.
Şüpheliler bekçileri atlattıklarını düşündü ancak drone peşlerindeydi. Jandarma önlerini kesip 5 şüpheliyi gözaltına aldı. Karakoldaki sorgularının ardından şüpheliler adliyeye sevk edildi. İkisi tutuklandı, üçü serbest bırakıldı.